Peki abi, kamera karşısına ilk kez Saygılar Bizden dizisiyle çıkıyorsun ve o aynı zamanda Kemal Sunal'ın da mı ilk
Evet. Kemal abinin de ilk dizisi.
dizi işi?
Evet, evet.
Nasıl bir şeydi Kemal Sunal'la? Orada mı peki çalıştın bir tek?
İlk defa orada çalıştık ve tanıştık. Ben çünkü hiç kamera önünde oynamamıştım. Ve rahmetli Umur Bugay beni çağırdı. Oğlum dedi ben bir televizyon dizisine başlıyorum falan filan deyince önce çağırdığında şey zannettim. Ben dedim herhalde TRT'deki yapılan dizisi vardı ya meşhur.
Değil.
Bizimkiler ona çağırıyor zannettim. Sonra bu projeden bahsetti. İşte burada dedi böyle fırlama bir adliyede çalışan dedi bir katip bir çocuk var. Ben dedi seni tiyatroda seyrettim. Onun için seni burada görmek isterim aramızda falan. Abi kimlerle oynayacağız dedim. İşte Zeki Ökten yönetiyor dedi. Başka kimler var abi? Kemal Sunal, Tuncer Necmioğlu, Savaş Dinçel, adam saydıkça benim çişim geldi korkudan. <laughs> Dedim abicim tamam ben evet varım falan dedim. Sonra işte okuma provaları falan filan kamera önüne yavaş yavaş çıkmaya başlayınca Kemal abiyi kendime yakın gördüm. Sağ olsun o da beni çok rahatlattı. Dedim ya Kemal abi ben çok heyecanlanıyorum. Çünkü dedim ben hayatımda ilk defa dizi yapıyorum dedim. Oğlum ben de ilk defa dizi yapıyorum, ben senden de heyecanlıyım lan dedi. Dedim bu kamera önünde oynamak ne olacak? Korkma lan bu tiyatro gibi değil. Hata yaptığın zaman baştan alma şansımız var dedi. Ah bir düşündüm doğru. Niye kendimi kasıyorum ki? Yani çıktım burada oynuyorum. Ay of affedersiniz. Baştan bir daha alabilir miyiz? Al, tiyatroda öyle bir şey yok. Tiyatro daha zor. Öyle söyleyince Kemal abi beni çok rahatlattı. Bir de ekip muhteşemdi tabii abi. Çok çok kıymetli. Hepsi birbirinden kıymetli sanatçılarla çalıştık. Ve bir de büyük fırlama adamlardı. Yani mesela Orhan Çağman vardı hatırlıyor musun? Yargıç Dede vardı bizimkilerde, Hakim Dede.
Hatırlıyorum ya. Aa tabii canım.
Böyle böyle konuşurdu Orhan Dede.
Evet. <laughs> Evet.
Orhan Dede beni hiç sevmedi.
Aa.
Hiç. Yani sete geliyorum günaydın diyorum. Yapıyor. Allah Allah falan. Arada Kemal abi bana bir iki soru soruyor. İşte tiyatroda ne oluyor? Zafer ne oynanıyor? Abi şöyle oluyor, böyle oluyor diyor. Oradan bana laf koyuyor. Herkes de tiyatrocu oldu başımıza diyor. Allah Allah falan. Bir gün yine böyle bir laf soktu bana. Kemal abi dışarı kaçtı gülmekten. Püskürdü böyle çayı mayı. Ulan bunda bir numara var dedim. Çıktım dedim Kemal abi dedim ne oluyor dedim. Orhan dede dedim bana devamlı fırça atıyor. Oğlum dedi o seni galerici zannediyor.
<laughs> Nasıl?
Nasıl dedim ya? Şimdi beni tanımıyor adam. Hiç daha önce televizyonda görmemiş ya. İlk okuma provasında bütün ekip okurken Kemal abiye beni sormuş. Kemal kim bu çocuk? O da demiş ki galerici abi demiş. Galericinin ne işi var demiş bizim aramızda. Kemal abi demiş ki Zeki Ökten'e demiş bir tane BMW karşılığında bu rolü oynuyor. Zeki'ye demiş ki beni meşhur et, ben de sana Almanya'dan son model BMW getireceğim. Zeki de bunu oynatıyor abi demiş, tamam mı? Aman dedi sakın çaktırma dedi dedeye dedi. Biz dedi dedeye böyle işledik dedi. Tamam falan dedim. Şimdi sette duruyoruz. Orhan dede böyle duruyor. Evladım Mercedes kaç para? <laughs> Ben de hiç bozmadan cevap veriyorum falan. Ya yaklaşık böyle 2,5-3 ay çalıştık. Ta son güne kadar bile Orhan Dede bilmedi benim tiyatro oyuncusu olduğumu. Kemal abi de sakın söylemedi. <laughs> Ama müthiş bir deneyimdi. Çünkü bu adamların hepsi gerçekten kendi dallarında inanılmaz adamlardı. Yani hiçbir kompleksi olmayan, samimi, dürüst, iyi oyuncular, iyi insanlardı, iyi adamlardı. Ben Kemal abi o anlamda çok minnetle ve saygıyla anıyorum. Çünkü ya tamam tiyatro sahnesinde defalarca sahneye çıktım ben. Çocuk denecek yaşlardan itibaren ama ilk defa kamera karşısına o kadar kıymetli oyuncularla, Zeki Ökten gibi bir yönetmenle çıkmak çok daha gergin olmam gereken bir durumdu.
Evet.
Beni çok rahatlattılar sağ olsunlar.
Yani bir de hani şimdi bizim için böyle bir sürekli bir sektör haline geldiği için o zamana göre.
Evet. Tabii.
Bizim için yine daha kabul edilebilir bir heyecan seviyesi ama oradaki isimleri biz yani Allah rahmet eylesin Gani Gani biz görsek zaten biz de titremeye başlarız yani.
Elbette. Elbette.
Bütün rahatlığı gider.
Elbette yani mesela Kemal abiyle Sultanahmet'te tarihi Sultanahmet köftecisi vardır. Bir gün dedi ki çok yakındı bizim çalıştığımız yere.
Evet.
Ya gel bir köfte ısmarlayayım sana dedi. Biz beraber köfteciye gittik. Daha oturduk, dükkanın önünde 500 kişi geldi. Böyle camlara yapıştılar Kemal Sunal'ı görmek için. Kemal abi burada, burada 500 kişi var camlarda. Arka mutfak kapısından kaçırdılar Kemal abi. Beni kimse tanımadığı için ben yedim köftemi.
Evet. <laughs>
<laughs>